Selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft oynuyoruz. Survival oynayacağız. Bunu bir seri haline getirebiliriz. Hem Brawl Stars hem de Minecraft videoları atacağım. Ya şöyle yapabiliriz mesela, bir gün Brawl Stars, bir gün Minecraft. Öyle bir şey yapabiliriz. Burada bir bonus sandığımız var. Balta güzel oldu. Tamam. Koyalım. Elma, ekmek, odun. Bunu koyalım yerine. Kaktüsleri almayacağım. Balığı koyalım. Tamam. Meşaleleri alalım. Meşaleleri madende kullanırız. Zaten şimdi hemen birazdan madene ineceğim. Demir falan bulmaya çalışacağım arkadaşlar. Hemen şuradan inelim o zaman ben. Şuradan. Şuradan inelim direkt. Aslında bir tane pickaxe yapsam iyi olurdu. Hatta direkt şöyle bir tane yapalım. Şunu şöyle yapıp şunu kıralım. Şuraya bir tane taştan bir pickaxe yapalım. Tamam, şu şeyi alalım. Crafting table'ımızı alalım. Boşuna harcamayalım. İnelim. Devam. Arkadaşlar elmas bildiğiniz gibi 11. katmanda bulunuyor. 11. katmana kadar böyle kazacağım. Eğer yolda iron falan bulursak güzel olur. Ya ben bugün bir tane olsa da bir diamond bulacağım abi. Burada da granitler var. Dikkatli olmamız lazım. Lava düşme ihtimalimiz de var. O da var yani arkadaşlar. Şimdi şöyle inmeye devam edelim. Tamam, 11. katmana indik. Burada çakıllar var. Ya ben arkadaşlar çakıllı yoldan gitmeyi sevmiyorum çünkü düşüyorlar bunlar. Bir böyle Minecraft oynarken birkaç kere öldüm ben bunlar yüzünden. Ama şöyle gidelim. Her yerde de çakıl varmış lan. Evet, iron. Iron ama iki tane galiba. Bayağı çıktı. Bayağı çıktı. Güzel oldu. Baksana bayağı çıktı. Bayağı bayağı çıktı.
Şimdi hemen şuradan dümdüz gidelim. Ama ondan önce şöyle bir şey yapacağım. Bir tane pickaxe yapacağım. Ondan önce bir tane fırın yapalım. Fırını şuraya koyalım. Şimdilik bir dakika. Şunu da çevirip de koyacağım. Kazmayı koyduk. Şunu da hemen nerede? Burada. Tamam. Şu demirleri ısıtalım. Demir şeyimiz olsun. Biz de o sırada da şuradan devam edelim. Buradan devam edeceğiz biz. Şuradan devam edelim. Tamam. Şurada acaba biraz kazacağım bakalım. Buralarda eğer elmas bulursak şanslıyızdır demektir. Şöyle. Şimdi birazdan gidip fırına bakayım bir de. Oo. 3 tane tamam. Onlar pişsin hemen. Biz de şuradan çubuk yapalım bir dakika. Şöyle bir iki tane tamam yeter bu kadar. Bir tane pickaxe yapalım. Şu kazma kırılana kadar kazmaya devam edelim. Değişik bir cümle oldu. Ha. Hemen şuradan devam edelim. Şuradan şöyle. O değildi. Acaba başka bir maden mi bulsak diye düşünüyorum ama biraz kazalım. Elmas bulursak çıkarız yukarı. Zaten birazdan herhalde gece olacak. Aslında gidip koyun bulsaydım güzel olurdu ya. Ya şimdi madene indik de. Bir koyun bulsaydık. Bir. Neyse kazmaya devam edelim. Arkadaşlar anlatmaya gerek yok. 2 tane galiba ya. Yok, dörtlü dörtlü. Bu kaçlı? Oo, çoklu bu. Bunun altında da varsa. Hadi. Bir dakika bir dakika. Burada var mı? Burada var mı? Başka başka başka. Hadi ya. Uf, kaç tane çıktı? 7. Arkadaşlar böyle çoklu elmaslar genellikle böyle 8'li oluyor. Ama bize 7 tane çıktı. Şimdi yukarı çıkalım. Şu dandik şeyleri kullanalım hemen. Yukarı çıkalım. Tamam.
Arkadaşlar bu arada skinimi beğendiniz mi? Bu benim skinim, genellikle hep bunu kullanıyorum. Beğendiyseniz yorumlara yazabilirsiniz. Gerçi yorumlar kapalı ama beğendiyseniz like atın arkadaşlar. Daha fazla survival istiyorsanız da bir abone olun, abone ol tuşuna basabilirsiniz bence. Hemen şöyle yukarı çıkalım. Yukarı çık çık. Ne bitmez şeymiş bu. Ne kadar indik. Ben birinci katmana kadar indik. Bayağı. Bayağı bayağı indik ya. Tamam. Şimdi şuralara doğru gidelim. Bayağı da çöle geldik ya. Aha aha. Aha şurada hemen köyümüz var. Şurada köy var hemen. Gidelim. Şu yolda gördüğüm koyunları öldüreceğim çünkü aslında yatak yapmama gerek yok ya. Ama olsun, yeme ihtiyacımız olacak. Koyunu öldürelim, hem de yününü, yani yününü de alırız. Zarar gelmez arkadaşlar. Yün yündür yani. Şuradan hemen. Burası bitmiş bir köy, baksanıza. Bitmiş bitmiş. Oo. Bitmiş ama şöyle bir şey var. Bu samanlar bizim işimize yarayacak. Bunlarla ekmek yaparız. Ekmek. Ekmek işimize yarar. Tamam. Bunlar bizim işimize yarayacak. Bayağı işimize yarayacak. Bayağı da büyük bir köymüş ama çürümüş gitmiş ya. Gider misin? Git. Ah, eti almadan alayım dedim de. Burada da maden varmış. Bunlara inebiliriz arkadaşlar. Şimdiki amacım biraz yemek toplayacağım. İnek geber. Kapısı nerede lan bunun? Kapısı yok. Geber. Tamam, şuradan gidelim. Kapatalım ki kaçmasınlar. Balta değil diyor ya. Hadi gece oluyor. Git. Koyun. Koyun vardı burada bir tane. Tamam neyse, yatağımızı hemen alıp şuraya koyalım. Yatalım direkt. Hayır, yakınlarda canavar var değil. Nerede var?
Şurada hemen yatalım. Uy. Ödüm koptu lan. Git. Geber lan. Salak. Ödüm koptu. Kalktığımız gibi üstümüze yana yana geldi. Oy. O neydi öyle? Bu köyden alacağımızı alalım. Şu ekmeği yiyelim, acıkmışız. Tamam, şuradan. Şimdi evleri araştıralım. Sandık var, sandıklara bakalım. Sandıklardan neler çıkar? Burası güzel bir köymüş ama batmış gitmiş. Bu ne? Aa, sandık var. Orada sandık var. O bayağı da elma çıktı ha. Deriyle çürük eti atalım. Burası ne kadar çok maden var bu köyde. Bayağı çok maden var. Bayağı bayağı maden var yani. Şunları toplayalım. Bu elmaslarla aslında bir tane pickaxe bir de balta yapabiliriz. Bir tane kalıyor geriye. Eğer 8 tane olsaydı bir tane de kılıç yapardık. Ama olmadı, tamam. Olsun, 7 tane elmas da iyidir. Allah! Ya git Allah aşkına, seninle mi uğraşacağım ben ya? Git ya. Ha, burada bir tane daha sandık var. Ne çok elma çıktı bu köy. Elma ile besleniyor herhalde hep. Burada. Ha, bebek. Ha. Köy bitmiş gitmiş ya, baksana. Şu kuleye gidelim bir de. Kulede gerçi bir şey olmuyor diye biliyorum ama. Ya denemekten zarar gelmez arkadaşlar. Orada şey olacaktı. Büyü. Ay. Şişe yap. Ne yapılıyordu onda ya?
Hatırlamıyorum ya. İksir yapma masası mı neydi? Heh. Bak şundan var işte arkadaşlar. Neymiş bunun adı? İksir standı. Ne değişik isimler ya. Sandık yok bunun tepesinde biliyorum ama. Çıkalım, ne olur ne olmaz. Hiçbir şey. Çöp. Şuraya inelim. İn. Oy. Düşüyordum. Şu evlere de bakacağım ondan sonra. Allah bismillah. Bebek köylü. Geberdi. Tövbe estağfurullah. Acıkmış. Oha, 64 tane havuç. Ye ye bitmez. Neyse şimdilik şuraya şöyle kabaca bir şey yapalım. Ev yapalım. Şurayı şöyle. Bir tane daha. Tamam, şuraya hemen. Şu koyduk. Tamam. Aslında bak şöyle yapsak daha güzel olabilir bence. Bunu şöyle birazcık daha uzatsak. Şöyle bir gıdım daha. 1 2 1 2. Şurası ortası oluyor aynen. Tamam. Tahtamız var mı? Tahtamız yok. Odun toplayacağız galiba. Ama ben oraya gitmek yerine şu köylülerin evini yıksam. Bunlar da odun. İsraf olmasın, zaten bitmiş köy. Tamam. Şöyle. Şunları da toplayalım. Yani odun odundur. Arkadaşlar. Uf, şu örümcek ağlarından nefret ediyorum. Şunları toplayalım. İsraf olmasın. Yazık. Yazık günah yani. İsraf güzel bir şey değildir. Şurayı da toplayayım ya. Bakalım eğer yeterse. Yetmezse gene geliriz. Şurayı da toplasam mı? Tam toplayayım.
Tamam. Şimdi bakalım ne kadar olmuş. Çevirelim. Her türlü yetecek. Zaten o kadar büyük bir ev yapmayacağım. Şimdilik ev yapıyorum. Şimdilik bir ev yapalım. Şöyle. Tamam. Lan taş bitti. <laughs> Taş bitti. Neyse. Aslında şu köşelerini böyle odundan yapsam daha hoş duracaktı. Ama odun bitti. Şans eseri. Şurayı da kapatalım. Şurayı kapatalım. Şurayı böyle. Gel. Gel gel. Şöyle tamam. Tam yetti oraya. Tam bir 64'lük daha odunumuz var. Sıkıntı yok. Bunu da koyalım. Evi bitireceğim. Bak, koyun. Biliyorum çok büyük bir ev değil zaten. Şimdi böyle geçici bir ev yapsam benim için yeter. Çünkü böyle zaten maden yaptık. Akşam oluyor. Şunu şöyle koyalım. Şurayı da şöyle yanlış koyduk. Şu balta kırıldı mı da yenisini yapalım. Arkadaşlar bu arada oyunun sesi nasıl? Şöyle kapatalım. Şuraları şöyle. Şimdi gideceğim kum toplayacağım. Onları ısıtıp şey yapalım. Yerleri kaplayayım mı? Yerleri de kaplayalım. 11 tane var. Yetecek. Yetecek, yetecek. Yetecek. Şimdi düşündüm acaba yetmeyecek mi diye de. Yeter yeter. Ne? Şimdi kum şuradan hemen. Bir tane kürek yapsa mıydım ki? Ah.
Çok ihtiyaç yok. Biraz alacağım. Şöyle. Evet, şöyle. Şöyle, şöyle. Şöyle, şöyle. Şöyle, tamam. Tamam, şuradan hemen yukarı çıkalım, ısıtalım, koyalım, yerleştirelim ve videoyu da sonlandıralım. Buraları hiç istemedim, sevmedim ya. Şurası tam dursun arkası. Ama şu yanları pek istemiyorum. Tamam. Akşam oluyor. Ne çabuk akşam oluyor ya. Akşam zaten. Neyse. Şey yapalım. Birazcık daha odun ihtiyacım var. Şu 3, 2, 2, 3 tane toplasam yeter. 1, 2, 3, 4, tamam. 3 dedim, 4 topladım. 3 dedik, 4 topladık. Şunları hemen yapalım şöyle. Şuraya bir tane kapı yapalım. Şuraya kapımızı yerleştirelim. Tamam. Yatalım, yatalım hemen yatalım. Yattık. Yattık. Hemen kalkalım, camları pişirelim, videoyu bitirelim. Ondan sonra şunu şuraya koyalım. Hemen şu odunları kullanalım. Camlarımız pişsin hemen. Camlarımız pişsin. Camlar piştikten sonra şunu yiyelim. Şunları bir yiyelim. Çok yavaş oluyor ya. Biraz daha hızlı olsa aslında. 3, 4, 3, 6, 9, 11 tane lazım bize. 11 tane cam olduğunda tamam. 11 cam. 1, 2. Tamam, 3'ünü koyduk. İyi, bizim kömüre ihtiyacımız var. Bunlar pişsin. Şunlar hemen pişsin.
Evet abi. Arkadaşlar şimdi camlar pişti. Bunları buraya koyalım. Lan yanlış koyduk. Bir de bunlar kırılınca elime gelmiyor. Tamam. Şimdi yiyelim. Tamam, aç değiliz. Camlarımız pişmiş. Tamam. Bu kadar olsun arkadaşlar bu bölümlükte. Bir dahaki bölüm ne yaparız? Bir dahaki bölüm yeni bir ev yaparız. Lan domuz. Al. Hadi git. Geber. Bu kadar yedin. Biz ne yiyeceğiz? Evet, bu kadarlık olsun arkadaşlar. Bir dahaki bölüm ev yaparız. Tarla kurarız. Başka yerler keşfederiz. Ya da böyle arkadaşlar yerleşik mi olayım? Böyle bir yere yerleşeyim mi yoksa gezgin mi olayım? Sizin kararınız olsun. Bir dahaki bölüme görüşürüz. Hoşça kalın. Bay bay.